Doğu Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi, 10 Aralık İnsan Hakları Günü'nde farkındalık yaratmak amacıyla bir dizi etkinlik düzenledi. Sivil toplum örgütleri, milletvekilleri, akademisyenler ve öğrenciler tarafından gerçekleştirilen bir dizi söyleşi, performans ve enstalasyonlarla kadın haklarından çocuk haklarına, mülteci haklarından basın özgürlüğüne, hayvan haklarından ifade özgürlüğüne kadar birçok konuya dikkat çekildi.
Özgürlük! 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 Özgürlük!
Etkinlik kapsamında Doğu Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde konuşan Cumhuriyetçi Türk Partisi Birleşik Güçler Milletvekilleri Doğuş Derya ve Fazilet Özdenefe Kürşat, geçen hafta Meclis Başkanlığı'na sundukları Fasıl 154 Ceza Yasası'nda öngörülen değişiklik önerileriyle ilgili bilgiler verdiler. Yasanın ahlaka aykırı suçlar bölümünde yaptıkları değişiklik önerilerini anlatan milletvekilleri, öneriyle eşcinsel ilişkinin suç olmaktan çıkarılmasını ve ayrıca idam cezasının kaldırılmasını öngördüklerini ifade ettiler. İletişim Fakültesi'nin İnsan Hakları Günü etkinliklerinde bir konferans veren öğretim üyesi Doçent Doktor Tuğrul İlter ise et ve hayvani gıdalar tüketmemek olarak tanımlanan veganizmle hayvan hakları arasındaki ilişkiyi irdeledi. Et temelli beslenme nedeniyle dünyada her yıl 150 milyar hayvanın öldürüldüğünü söyleyen İlter, bu rakama araştırma laboratuvarlarında boğa güreşlerinde ya da horoz dövüşlerinde öldürülen hayvanlar dahil değil diye konuştu. Vegan olmak etik ve politik bir eylemdir diyen İlter, veganizmi ötekiyle ilişkiler boyutunda değerlendirerek hakların sadece insanları değil tüm canlıları ve cansız çevreyi kapsayacak şekilde genişletilmesi gerektiğini söyledi. Gün boyu süren 10 Aralık İnsan Hakları Günü dolayısıyla yapılan etkinliklerden biri de Afrikalı öğrenciler tarafından düzenlenen İnsan Hakları temalı tartışma toplantısı oldu. Toplantıda birçok Afrikalı öğrenci ülkelerindeki insan hakları ihlallerini değerlendirdiler. Ülkelerindeki muhaliflere yönelik uzun süreli tutukluluklar ve işkence gibi insan hakları ihlallerini gündeme getiren Afrikalı öğrenciler, kadına ve eşcinsellere yönelik şiddet konularına da değindiler. Doğu Akdeniz Üniversitesi Tiyatro Topluluğu İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ni tiyatral bir etkinlikle seslendirdi. İletişim Fakültesi Araştırma Görevlisi Engin Aluç bir mini konser verdi. Aynı fakülteden öğretim görevlisi Halil Duranay tarafından İnsan Safarisi başlıklı bir sunum gerçekleştirildi. Sivil inisiyatiflerle masa sohbetleri kapsamında kadın hakları, çocuk hakları, insan hakları, engelli hakları, basın ve ifade özgürlüğü aktivistleri Uğur Bahçeci, Gözde Pehlivan, Tegiye Birey, Faika Deniz Paşa, Filiz Bilen, Mehveş Beydoğlu, Hatice Düzgün, Ziba Sertbay ve Mine Yücel katılımcılarla sohbet ettiler. Fakültenin önünde gerçekleşen son etkinlikte ise Koro Şefi Erkan Dağlı'nın yönetimindeki Eğitim Fakültesi Güzel Sanatlar Eğitimi Bölümü Müzik Öğretmenliği Programı Korosu bir konser verdi.
Etkinlikler kapsamında ayrıca farklı mekanlarda kısa film gösterimleriyle video ve fotoğraf çekimleri yapıldı. Mine Yücel tarafından hazırlanan kadın hakları ile ilgili spotlar sunuldu. Öğrenciler ve öğretim elemanları fakülte bahçesindeki insan hakları ağacı ve insan hakları kumaşına insan hakları ile ilgili duygu ve düşüncelerini aktardılar.
Bugün 10 Aralık İnsan Hakları Günü olarak kutlanıyor bütün dünyada. Biz de aslında her yıl bu İnsan Hakları Günü'nde bazı etkinlikler yapıyorduk. Daha önce paneller yapmıştık. Bu sene biraz işin boyutunu büyüttük. Yani bir panel yerine tam gün süren bir etkinlikle insan haklarına farkındalık, insan hakları konusunda farkındalık yaratmayı hedefledik. Yani insan haklarının ne kadar geniş bir kavram olduğunu ve neleri içerdiğini anlatmak için tam gün süren etkinlikler planladık. Bu nereden çıktı fikir? Bence onu da söyleyelim. İnsan Hakları ve Gazetecilik diye bir dersimiz var. Zaten aslında bizim müfredatlarımızda insan haklarına değinen derslerimiz çok miktarda var. Yani öğrencilerimizin, mezun olan öğrencilerimizin insan hakları ihlalleri yapmayacak şekilde gazetecilik yapmasını istiyoruz zaten. Dolayısıyla
Nitekim dolaylı yoldan barış gazeteciliği ve benzeri durumlarda.
barış gazeteciliği ve benzeri, evet, hep zaten insan hakları ile alakalı konulardır. Gerçekten de bizim mesleğimiz bu anlamda çok önemli. Yani insan hakları konusunda hem duyarlılık yaratmak, hem insan hakları ihlallerini sergilemek, göstermek, hem insan hakları ihlallerini engelleyici çalışmalara destek olmak açısından gazetecilik çok önemli biliyorsunuz. Bugün işte bir dersimiz kapsamında insan hakları ve gazetecilik dersimiz var. O dersimizi veren hocamız Halil Hoca'dır. Halil Hoca'nın dersinde geliştirilen bir fikir. Tabii fikir birdenbire çok büyüdü ve tam gün süren bir etkinlik haline getirdik etkinliği. Neler yapılacak? İşte öncelikle aslında şundan söz edeyim. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi 30 maddelik bir bildirge. Şunu yaptık. Mesela bir tane proje, çok güzel bir proje bence. Her bir maddeyi bir öğrenci farklı bir kendi dilinde okudu. Bu da şu demek aslında, üniversitede en az 30 tane dil var.
Kozmopolit yapıyı aslında.
Yani gerçekten çok çok kültürlü, çok dilli bir üniversite Doğu Akdeniz Üniversitesi. Yani işte Türkçe, İngilizce, Fransızca, Arapça, yani aklınıza gelebilecek dünyadaki dillerin 30 tanesi en azından bu üniversitede barınıyor. Hatta daha fazlası var ama biz 30 madde olduğu için 30 maddeyi, her maddeyi bir kişi kendi lisanında okudu. Aslında bu da çok enteresan bir fikirdi. Geliştiren arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Beyannamenin deklarasyonunun yıl dönümü. Bunu kutluyoruz. Bir de Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği'nin insan hakları ihlallerinin dünya çapında takibinde 20. yıl aynı zamanda. Dolayısıyla dünyanın birçok yerinde de ihlaller üstüne odaklanılmış bir yıl. Biz de birazcık ihlaller konusunda, insan hakları ihlalleri konusunda farkındalık yaratmak için aslında çabaladık. İşte Süleyman Hoca'nın da dediği gibi 30 dilde okunan beyannamede çok kültürlülüğü gösterdik. Bu evrensel beyannamenin de bir küçük prototipi çıkmış oldu aslında.
Ve ihlaller üstüne sivil toplum örgütleri bugün gelecekler. Engelli hakları, LGBT hakları, kadın hakları, çocuk hakları üzerine tartışmalar yapacaklar. En azından katılımcıları bilgilendirmeye çalışacaklar. Bugünün bir güzelliği de aslında sadece insan hakları değil, tür farkı gözetmeksizin tür haklarını, yani canlı haklarını savunan, canlı haklarını kutlayan bir gün olması. Çünkü hayvan hakları da bugün içinde tartışacağımız konulardan biri. Tuğrul Hoca'nın, Tuğrul İlter'in vereceği bir hayvan hakları ve veganizm konferansı olacak 10.45 itibariyle.